Arslan'ın yepyeni videosuna da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte at kafası korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunumuzu bugün bakalım arkadaşlar. Yeni bir oyun da hemen buradan play game diyoruz. Oyunumuz ES oynayacağız. ES oynayacağız tabii ki de. Monite hemen Showtime ne demek? Hemen oyunumuza başladık. Evet, şu anda arabayla bir yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye gideceğiz. Şimdi arabamızla bir yere doğru gidiyoruz bakalım. Arkada şarkı çalıyor. Arkadaşlar burada Granny 5 diye atmadım. Nedense benim uygulama video çekerken kapandı. Ve bir daha da Granny 5 çekmedim. İnşallah bu videoyu güzel çekeriz. Bir araba var burada. Arabadan indik.
Where are you going?
At kafası. Evet arkadaşlar, şu anda at kafası bizi öldürdü. Şu anda bunu sallıyorum ki gitmesin. Gitme. Hayır sakın. Gitme. Heh, gitme. Gitme. Çok güzel. Tamam oldu. Gitmedi. Evet. Başladık. Day 1. Oyunumuza bakalım. Şunu aldım. Dolap açılıyor mu? Ha dur. Buna gelecek. Bence bunlara gelir. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Geldi mi? Hadi canım. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Şimdi biraz korktuğum için saklanıyorum. Oyun sessiz biraz. Geldi galiba. Geliyor mu gelmiyor mu? Bak ben de alacağım. Bence gelmiyor.
You are the only kind one.
Burada yok. Burada not mu var? İngilizce, ben İngilizce tine. İyi oynayalım bakalım. Gelmiyor değil mi? Ha, dışarı gitmiş. Hayt geliyor. Gel. Fake attım. Kalksana gerizekalı. Kalk lan, geldi. Hızlı koşuyor gerizekalı. Ay geldi. Selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin inşallah. Ben burada fake atayım.
Bu kadar da çabuk ölünmez ya. Gün 2. İnşallah oyun kısa değildir ya. Oo, oyun başladı. Kanka sen gelme, ben odaları biraz incelemek istiyorum da. Aynı oda. Çok benziyor bunlar. Saklandım vallahi arkadaşlar. Şimdi biraz oyun hakkında konuşma yapalım 2 dakika. Biraz zaman geçsin. Şimdi bu oyun arkadaşlar devamı gelecek. Ben bence bu oyundan kaçmayı düşünüyorum. Bence kolay bir oyuna benziyor aslında. Ha geldi bu arada bizim at kafalı. Granny tarzı bir oyun. Granny'e çok benziyor.
Dad, I'm in pain. I smell so bad. Where have you gone? Help me.
Evet kanka, evet doğru söylüyorum. Evet çok haklısın. Çok haklısın. Şimdi bu aşağı mı gidiyor, nereye gidiyor bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir de hızlı koşuyor manyak.
Come back here.
At. Koş. Geliyor lan, koş. Niye bu kadar yavaş? Hocam adam geldi. Hep bahçede ölüyoruz ha. Arkadaşlar yani affedersiniz de bu oyun biraz garip. İnşallah gün 3 değildi ya, hemen bitmesin lan. Bu odalar çok benziyor. At kafası Allah'ın orada olmaya. Vallahi hayvan gibi koşuyor. Oyuna bence tamam burada yok, kapat kapat kapat. Masa var burada. Bu kadar iyi ses duyamıyordur inşallah. Bir attır yani bir de bu. Arkadaşlar atlar iyi ses duyuyor mu? Ben bilmiyorum da. İyi, burada bir şey yok galiba. Bir yan odaya gidiyorum. Bakalım buralara. Bir şey bulduk.
I just wanted to be like you.
Saklan saklan, gelecek. Bu sese net gelir. %1500 gelecek. Ay tiskindim ya. Arkadaşlar vallahi bir şey diyeyim, oyunu araştırmadım. Gram alakası yok. Sadece öyle evin görünüşüne baktım. Nasıl tarzlı bir oyun, bu kadar. Vallahi başka çok bir şeye bakmadım aslında. Normalde ben her oyunu araştırıp oynarım. Bu oyunu araştırmadım. Bu sefer de kendim yapayım dedim.
Bence gelmiyor. At kafası çok duymuyor arkadaşlar. Baksana. Aynen çok duymuyor. Duymaması daha iyi eşya. İngilizcem de çok yok ama da biraz biliyorum yani, o kadar da değil. Bu kapıyı alacağım at.
Do I really have to kill all of them? Yes, you do.
Vallahi yok.
Yes, I do.
Vallahi dur, ses çıkardık. Nereden gelecek?
I made a toy with Billy and Samantha.
Duymuyor ki adam.
Funny.
Şimdi aşağı katlara da bakacağız. Ölsek bile ben oyunu bir daha başlatacağım bu arada. Kanka bu sese gel ama. Bir zahmet gel. Bu kadar at kafasısın, bir şeyleri de duy. Çünkü arkadaşlar oyunu rahat araştırmak istiyorum. Çünkü at benden daha hızlı. Aynen. Karakter benden daha hızlı koşuyor. O yüzden böyle olmaz. Bu ne olur?
I'll find you.
Haksızlık. Nerede oğlum bu? Gelsene. Aa gelmedi. Atlayayım mı aşağı? Dur ben ayağa kalkayım. Geliyormuş lan. Koş. Bahçeye girdik. Ay. Bir şey çıkmadı. Allah'ım yarabbim. Öldük. Gelsin öldürsün. Net geliyor. Kanka gelsene. Çok iyi duymuyor bu. Ana. Benden hızlı koşma kanka. Şu an haksızlık oluyor. Kul hakkı yani.
Chop heads, chop heads.
Ay yok yok, burada yok. Değil değil. Manyaktır bu. Üf, nasıl giremiyorum bunun altına kanka ya? Adam şu an dibimde bir yerde ya. Bu ne işe yarıyor? Ben bunu bilmiyorum ki ne işe yaradığını. Kapağım bozulmuş. Granny aynısı bu.
Are you trying to hide from me?
Ay. Öldük. 8 dakika olmuş. İyi 4 gün ver. Tamam tamam. İlla onu bulduk. O çok önemli değil belli ki arkadaşlar. Bu oyunun başka şeyleri varsa biz oynayalım. Ben buraya girmedim mesela. Ha yukarı kat var. At inşallah orada yoktur. İyi şükür. Yok. Bir şey değil mi? Buraya gelmiyor değil mi o? Her şey şifreli zaten bu oyunda. Niyeyse.
Geliyor galiba. Uyuş. Oğlum her yere koymuş. Tabi biz oyun niye bu kadar karanlıksa?
Hey, Billy and Samantha, I'm not listening to you anymore.
Oğlum çok yakın ha. Çok yakın adam. Oğlum notlar da İngilizce, Türkçe desteği yok mu bu oyunda? Sanki beni gördü gibi. Ben oyunu araştırıyorum arkadaşlar. Sanki aynı odadayız. Öyle mi? Yok. Sanmıyorum. Kafası burada yoktur. Ben öyle düşünüyorum. Dur. Burada masa var. Kapat burayı. İyi gelmez. Oyunda çok bir şey yok galiba. Ben oyunu araştırıp geleceğim arkadaşlar.
I'm in pain. I smell so bad. Where have you gone?
Bir kere de mantıklı bir şey çıkıyor.
Me.
Burada yok at kafası. Burada olsa net ses gelir. Yani net garanti duyuyoruz yani adamı. İşte aşağıdan gelir. Gelir mi lan? Daha bir şey var mı? Ne işe yarıyor? Bu oyunun amacı ne? Ya ben onu öğrenmek istiyorum. Amacı ne? Hadi Allah'ım yarabbim lütfen çıksın bir şey ya. Ya bir şey çıksın, oyunu araştıralım. Arkadaşlar öbür videoda at kafası gelecek.
Be my dog.
Ben at kafası oynayacağım, ciddiyim. Çünkü ben bu oyundan kaçmak istiyorum. Taktım kafaya. Biliyorsunuz biz yapıyoruz. Biz. Mesela her oyundan kaçıyorum artık. O anahtar istiyor. Vay banyo. Kapat. Et bulduk. Tamam, bir tane et bulduk. Şimdi bu etin amacı ne? Bir kere bu oyunda köpek var.
No one will hurt me.
Bir dakika. Bu oyunda menüsünde köpek görmüş. Köpekler et yiyor değil mi? Yiyor yiyor. Aynen. Köpekler galiba et yiyor. <laughs> Çünkü ben köpek hiç beslemediğim için daha çok kediyle ilgilenirim ben. Her neyse, bence köpekle alakalı et. Ben öyle düşünüyorum. Her fırla has. Ha pardon. İngilizcem çok iyi değil. Arkadaşlar güzelce like atın, böyle oyunlar devam edecek.
Your liver is for Grinder, and your heart is for me.
Başka odalara baktık değil mi biz? Aynen.
Delicious.
Baktık. Şimdi öncelikle at kafasını buraya çağırıyorum. At adam mı at kafası mı? At kafası bence.
Aman yarabbim. Çok hızlı koşuyor ya. Nerede bu? Nereden geliyor? Geliyor geliyor. Bir dakika. Tamam tamam, bahçeye çıktık. Arkadaşlar şu an bahçedeyiz. Rahat rahat gezelim o hıyar yokken.
Chop heads, chop heads.
Zaten görmedi bizi. Ne kadar boş bu bahçe. Bir gelecek. Gelecek, saklan lan, saklan dur. Oğlum çüş, niye saklanmadı? Bence geliyor. 13 dakika olmuş. Geliyor mu gençler? Bakalım. Şimdi arkadaşlar oyunu da puanlayacağım. Videonun sonunda oyunu puanlayacağım bu arada. Beni izleyin dikkatlice.
You're the only kind one.
Şu an aşağı katta biliyorum. Kesin buralarda. Şimdi gitsem beni yakalayacak. Ama biz de riske girdiğimiz için seviyoruz öyle şeyleri. Köpek var. Köpek nerede lan? Hayt. Hayt, al al al, yemek al yemek. Ha, yemek yiyor, yemek yiyor arkadaşlar. Öldük. Bir dakika. Bizi ne ısırdı? Gün 5. Tam son gün arkadaşlar galiba. İyi, 14 dakika. Bak demiştim size arkadaşlar bak. Et ve köpekle alakası bir var. Ben demiştim. Ve tam da dediğim oldu. Bu ne işe yarıyor? Bu. Bu elimdeki şey ne işe yarıyor? Oradaki çekmeceye bakmadık. Öncelikle köpek nerede? Ben köpeğin yerini öğrenmek istiyorum. Kanka. Bence biz bu manyağı çağıralım arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musun? Direkt şurada kapı var ya. Direkt oraya hıcınla koşacağım inşallah. Şunu at vallahi. Bizim taktiğimiz bundan sonra bu arkadaşlar. Ha, bundan sonra hep ses çıkarıp böyle aşağı atlayacağız. Geliyor mu bu? Oğlum evin ve at adamın at kafasının evi rengi aynı bu arada, fark ettiniz mi? Merdivenlerden geldiğine hiç dikkat etmedim. Aşağı düşeceğiz. Mat kafası gelsene. Ana gelmiyor da.
Where are you going?
Gel buraya kadar gelsin, öyle gidelim. Hoppa. Oğlum çok hızlı geliyor. Kapat. Fake yedi. Fake fake. Fake.
Fear.
Oh tamam. Dur, dinlenmem lazım. Korktum. Tamam. Şimdi arkadaşlar, öncelikle oyuna birkaç kere baktık. Şimdi at kafasını ölmeden önce, yani bizi yakalarsa öleceğim bu arada. Ben şimdi biraz çabalama vermek istiyorum oyuna. Ha, bu arada yandan görüyorum onu. Tabi buraya geldiğini görürüm yani.
Damn you! Damn you!
Cem diyor. Cem you. Cem you ne alaka? Ey pardon. Şimdi arkadaşlar plan yapıyoruz. Gene at kafasını buraya çağıracağım. Geldiğinde direkt köpeğin olduğu yere gideceğiz. Bakalım köpek nerede? Köpeğin olduğu yere gideceğiz mi? Köpek biliyor mu nerede olduğunu? <laughs> Bahçeye gideceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Bakalım köpek nasıl, nerede, gizli mi, amacı ne? Bunlara bakacağız.
I'll chop you into pieces and feed my dog.
İnşallah orada yoktur. Bahçede mi lan o? Direkt bahçeye gidelim mi? Riske giriyorum ben.
I found you.
Köpek burada. Gel. Gel kıs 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 kıs. Gelmeyin lan. Kafası niye bu kadar yavaş?
Run!
Buradayım burada.
Cannot hide.
Öldürdü bizi. Aha. Bizi öldürüyor. Ne yapacak bu? Aha uy manyak lan bu psikopat. Ne yapacak lan? Ne yapıyor lan?
If you see Dad, tell him I've been waiting for him to come home.
Sakın sakın o hissi verme.
<laughs>
Öldü. You dead. Main menu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın at adamla ilgili video gelecektir. Merak etmeyin. Bu videodan sonra at adamdan kaçma videosu gelebilir. Gelecek galiba. Araçtan kaçabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.